Hayırlı yaşlar, uzun ömürler dilerim. İyi ki benim oğlumsun. Seni çok seviyorum. Allah çok senelere yetiştirsin. Çocuklarımızın, ben ancığımla. Hayır dualarım sizinle olsun. Çok öptüm anneciğim.
İyi ki doğdun abicim. You are the best brother ever. İyi ki doğdun. İyi ki bizim abimiz oldun. İyi ki en sevdiğim çocukların babası oldun. İyi ki en sevdiğim kadının eşi oldun.
Selam. Melbourne'da evime hoş geldiniz. Rasıh'cığım, yeni yaşın hayırlı uğurlu olsun teyzem. Her şey gönlünce olsun. Doktoran için de seni kutluyorum. İnşallah mezun oluyorsun. Çok sevindik. Ee, Fidel'im, Demir'im, Benan'ım, hepinizi çok seviyorum. Allah sizleri ayırmasın. Çok seviyorum.
Sevgili Rasıh Reşat, doğum gününü candan gönülden kutluyorum. Güzel ailenle birlikte geçireceğin nice nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşlar diliyorum.
Bilen bilir, çok kolay bir adam değilim yani ben yani zor adamım. Yani bazen çok çocuğum. Ee, bazen işte ani fikir değiştirebilirim. Ee, bazen şakalarım aşırıya kaçabilir. Bu nasıl sabırdır bu arkadaş? Abi bu nasıl sabırdır ya? Yani bıraktım yani Benan'ı nasıl çeken, bu nasıl sabırdır? Geçtim be kardeş, beni nasıl çeken? Ras, beni nasıl çeken be abi? Ben insan bir gün kızmaz mı ya? Bir gün kaba bir şey söylemez mi ya? Bir gün demez mi ya, seni mi çekeceğim ama git anan baban çeksin seni falan. Kardeş iyi ki varsın. Ee, en zor konuların, en ateşli anların, en sabırlı ve en makul e, karar üretebilen adamlarından birisin benim için. Sevgili Rasıh, mutlu ve huzurlu yaşa ama uzun yaşa. Çünkü benim de sana uzun yıllar aklına, sabrına, kardeşliğine ihtiyacım var. Mutlu yıllar kardeşim. Ailenle, çocuklarınla huzurlu ve sağlıklı bir ömür.
Meslek hayatıma daha başlamadan öğrencilik yıllarımda yollarımız kesişti Ras abi seninle. Uzun yıllar umarım birlikte seninle çalışmaya devam ederiz. Ee, seni tanıdığım için çok şanslıyım. Yeni yaşın sana sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Tüm dileklerin gerçek olsun. Mutlu yıllar dilerim.
Rasıh abi doğum günün kutlu olsun. Hayırlı yaşlar dilerim.
İyi ki doğdun Rasıh, iyi ki doğdun Rasıh, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Rasıh. Mutlu yıllar.
Seni çok seviyoruz.
Hayırlı yaşlar reisim, uzun ömürler.
Rasıh abi doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Değerli genel yayın yönetmenim Rasıh abi, iyi ki seninle çalışıyorum, iyi ki varsın. Senden çok şey öğrendim ve inşallah da önümüzdeki günlerde, gelecekte öğrenmeye de devam edeceğim. Nice yıllara sevdiklerinle mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ömür dilerim.
Rasıh Bey, iyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız.
Rasıh'ım, hani sen böyle fısıldar gibi konuşun ya, ben bilirim. Yüreğinde nehirler gibi, böyle akarsular gibi coşar taşar sevgilerin, heyecanların, kaygıların, sevinçlerin, umutların. Hep o çok sevdiğin ailenle kucak kucağa sağlıklı yaşa. Çok gez, çünkü çok seven ve içindeki o macera, o çılgın Rasıh motoruyla aksın gitsin. Sevinçler çoğalt, hep gülerek, hissederek. Kendine iyi bak, mutlu yaşlar nice nice senelere.
Hayırlı yaşlar Rasıh abi.
E, kardeşim dediğim zaman benim için e, gerçekten kardeşim kadar yakın, hatta daha da ilerisi bir e, dosttur Rasıh benim için. Dert ortağım, uzun yol arkadaşım, beraber güldüğüm, beraber üzüldüğüm, beni bu dünyada en iyi anlayan insanlardan biridir. İyi ki yolumuz kesişti. İyi ki o benim kardeşim oldu. Ona daha nice nice e, sağlık ve mutluluk içerisinde eşi ve çocukları ve ailesiyle daha nice güzel günler. Kardeşim unutma, daha çok gezecek ama ikimiz. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Rasıh. İyi ki doğdun Rasıh amca.
Sakin yaklaşımına, cool tavırlarına, sezgilerine, sağduyuna, güçlü kalemine, anlatım tarzına hayranım. Bu hayatta kitabını en fazla okumayı istediğim insanlardan birisin. Bu yıl o yıl olsun Rasıh abi. Nice mutlu yaşlara.
Rasıh, canım kardeşim. Seninle aynı yaştayız. kırk sekiz olduk, sen ikimiz de kırk sekiz olduk ya. iki bin yetmiş üç, kırk yedi, kırk sekize bastık. Mutlu bir yaş günü dilerim sana ve mutlu yıllar dilerim ailenle birlikte. Umarım en güzel dileklerin gerçek olur.
Nice güzel yıllar Rasıh abi.
Birthday Kas, nice yaşlar, nice yarınlar, güzel ailenle, hep mutlu, hep huzurlu, sağlıkla geçen yılların olsun.
Nice mutlu yaşlara Rasıh abi. Doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Rasıh kardeş, ee, çok uzun zaman olmadı tanışalı. Ee, lakin gerek e, grup arkadaşı, gerekse kardeşim olarak seni çok sevdim. Ee, umarım uzun yıllar birlikte süreriz. Tabii e, yani sürüş hızını düşündüğümde ben senden birkaç yıl önde devam edeceğim ama e, gene de e, seni durur beklerim kardeş. Şüphen olmasın. Seni seviyorum. Hayırlı yaşlar.
Hayırlı yaşlar yeğenim.
Yeni yaşın yanındaki güzelliklerle senin olsun. Seni seviyoruz.
Rasıh Bey, iyi ki doğdunuz, iyi ki bizimlesiniz.
Ras merhaba.
Merhaba.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun kardeşim, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Her şey gönlünce olsun.
Her şey gönlünce olsun.
Ras abicim, seni tanımaktan her zaman büyük mutluluk duymuşumdur. Çok uzun yıllara dayanan ve birbirimize ciddi anlamda kötü gün dostlukları yaptığımız uzun bir dostluktur bizimkisi. Bugün senin doğum günün. Ee, nice güzel yaşların olsun. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Seni çok seviyoruz. Allah sana ve sevdiklerine uzun ömürler versin. Daha çok güzel günlerimiz olacak.
Rasıh'cığım, happy birthday teyzem, seni seviyorum. Nice nice mutlu yıllara.
Happy birthday Rasıh. İnşallah sen de kırk sene daha böyle kucaklarda oturursun.
Sevgili Rasıh, hayatımın önemli dönemlerinde e, can yoldaşım oldun. Kimi zaman e, en yakın arkadaşım, kimi zaman abim oldun. E, sana bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Yeni yaşın kutlu olsun. Ailenle, çoluk çocuğunla beraber nice nice uzun seneler dilerim.
Mutlu yaşlar Rasıh.
İyi ki doğdun Tosunum. Guru guru kutlamayalım bu işi. Covid movid artık olmuyor böyle. Emir Ali bizi bekler.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
See you.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimle çalışıyorsun, iyi ki seni tanıdık ve birlikte çalışma fırsatı bulduk. Yeni yaşın sana mutluluk, huzur, sağlık getirsin.
Evet sevgili Rasıh, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki kardeşçiğimsin.
Dostcuğum seni seviyoruz, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ve senin için yaptığımız bir beste var, birlikte hazırladık. Onu eminim sözlerini hatırlar sevgili Şüküfe. Değil mi canım? Evet. Şimdi o besteyi, senin için hazırladık bu besteyi. Onu okuyoruz. Bir, iki, üç. Happy birthday Rasıh.
Happy birthday Rasıh. Happy birthday Şüküfe gitti. Happy birthday Rasıh. Bu şarkı evrensel bir şarkı olacak, bundan eminim. Mutlu yıllar, sağlıklı yıllar.
Happy birthday.
Doğum günün kutlu olsun Garacığım. Ee, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni seviyorum.
Rasım, iyi ki doğdun. Seni seviyoruz.
Rasıh. So today is your birthday. I'd like to wish you a very, very happy birthday from quarantine England. Uh, wish we were there. Um, I hope you enjoy your special day with your beautiful wife and beautiful children. Um, you know you're one of my favourite cousins, you know that. And I love you very much. Can't wait to come to Cyprus, whenever that will be, who knows. And we can celebrate in style. So I'm sending you virtual hugs and huge kisses and lots of love.
Evet Rasıh, doğum günün kutlu olsun. Bu güzel günde inş- inşallah yanınızda ol- olmayı düşünürdük. Fakat olmadı. Ee, maalesef bu şekilde kutlama kısmet idi. Görüyorsun, sakallardan da bellidir. Doğum günün kutlu olsun. Hakikaten sizleri çok özledik. Bu güzel special gününde yanınızda olmadığımız için çok üzgünüz. Ama Nadiye'nin de dediği gibi kalbimizdesiniz hep zaten. Ee, İnşallah yakında görüşürüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Tekrardan herkese selamlar.
Happy birthday.
Happy birthday.
Rasım, nice sağlık dolu yıllar dilerim. Doğum günün kutlu olsun.
Hayır. Ne?
Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi, en temiz kalpli, en karizmatik, en güzel saçlı ve en fit olan adamısın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Tamam, süper.
Hepsini babamdan unutmam ben de.
Çekerim ama daha.
Babacığım, seni çok seviyorum. Hepsi şakaydı.
Um, babacığım, öncelikle belirtmem lazım ki ben um, baba kavramına bu kadar çok anlam biriktirmişken bu fiile, bu kelimeye, bu sözcüğe, annem benden bu hissiyatı, bu kelimeyi, bu fiili on saniyede açıklamamı istedi. O yüzden bu biraz hem adaletsiz hem de imkansız <laughs> benim açımdan. O yüzden bu biraz kısa olacak. Ama e, sana olan hislerimi, senin de bana karşı olan hislerini en iyi biz biliriz. Çünkü iddia ederim ki bizden daha iyi bir baba kız ilişkisi yoktur. <laughs> E, Her zaman dayanabileceğim bir omuz olduğun için, her zaman e, istediğim zaman başım sıkıştığında rahatlıkla güven içinde girebileceğim bir liman olduğun için ve de olacağın için, şartlar ne olursa olsun çok teşekkür ederim. Çok çok minnettarım. Bana ve kardeşime en doğruyu ayıklamayı, seçmeyi öğrettiğin için, insanlara nasıl davranacağımızı gösterdiğin için, insanların bize nasıl iyi davranacağını öğrettiğin için çok teşekkür ederim. <laughs> Çok çok minnettarım. Şu an açıklayamıyorum sözlerimden ama bil ki hiç kimse senin yerini tutamaz. Sen her zaman bir numara olacaksın. En iyi baba sensin benim gözümde. Hep de öyle olacağım. Seni çok ama çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Umarım nice yılları beraber kutlarız.
Sıra bende. Ama bugün doğum günün olduğu için cevap verme hakkımı başka bir köşe yazına sakladım Rasıh'cığım, unuttuğumu sanma. Hayatım, bir tanem, canım, canım yol arkadaşım. Hayat yolunda zorluklara benle göğüs gerdiğin için, bana katlandığın için, evlatlarımın güzel kalpli babası olduğun için sana sonsuz teşekkür ederim. Daha nice güzel yıllarımızın olacağı, mutluluk dolu yaşlarını beraber kutlayacağımız yıllarımız olsun. Seni çok ama çok seviyorum.